Herkese merhaba, ben Şebnem Kalkandelen. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Ben de çok şükür iyiyim. Evet, sıkıntıları atlatıyoruz. Hala unutmuş değiliz. Aklımız hep bir tarafta, Gazze'de, orada olanlarda, savaşın derhal bitmesi ve barış olması yönünde gerçekten yürekten dileklerim var. Umuyorum bununla ilgili çabalar yerini bulur ve bir an önce bu savaş biter ve benim buradan hep birkaç videodur söylüyorum, paylaşıyorum. Savaşlar kesinlikle yasaklanmalı. Hiçbir ülke bir diğerine benim burada işte böyle bir hakkım var, konum şu diyerek gecesine gündüzüne bombaya başlayamamalı. Böyle bir şey olamaz. Bu çok lüks bir davranış. Bunu hiçbir şekilde hayatımızda istemiyoruz. Bakın, kadına şiddeti istemiyoruz. Her yerde konuşuluyor. Şiddet kötü bir şey, gerçekten zararlı bir şey ve bu bitiriyor. Bakın, yakıyor, yıkıyor ve bitiriyor. Dolayısıyla savaşlar yasaklanmalı. Evet, inşallah bir an önce temennimiz bu her birimizin. Çünkü aklımız kalıyor, işlerimize odaklanmakta zorluk çekiyoruz ve gerçekten çok üzülüyoruz. Fakat bir taraftan hayat da devam ediyor. Yapmamız gereken her birimizin işleri var. Onlara da odaklanmak durumundayız. Aslında problemler içerisinde yaşamayı da tabii ki öğrenmiş durumdayız. Öğrenmiş olmamız gerekiyor. Çünkü hayatta bir takım sorunlar olabilir, sıkıntılar olabilir. Böyle süreçler olabilir. Başka başka türlü. Dolayısıyla gerginlik anında da işlerimizi yapabilme becerisini elde etmiş olmamız da gerekiyor. Evet, şimdi bugün sizlere geçenlerde ziyaret ettiğim Ankara Bülten Sokak'ta bulunan Cin Ali Kütüphanesi ve Müzesi'ni tanıtmaya çalışacağım dilim döndüğünce. Detaylarıyla ilgili kendiniz internet sitelerinden girip ulaşabilirsiniz, iletişim adreslerinden ve oradan randevu alarak gezebilirsiniz. Çünkü randevu alarak gitmeniz çok daha uygun olur. Çünkü rehberler eşliğinde gezdiriliyor müze ve kütüphane. Dolayısıyla o güzel bilgileri alabilmek için böyle bir randevu yapmanız herhalde daha iyi olur. Zaten okullar kesinlikle randevu almadan gitmemeli. Okul ziyaretlerine de açıklar tabii. Evet, şimdi size aldığım bilgileri kısaca iletmeye gayret edeceğim. Fakat gidip gördüğünüzde çok çok değişik bir kütüphane ve müze. Yani inanılmaz güzel. Cin Ali'yi bilmeyen yoktur. Şöyle eskiye giderseniz hepimizin, değil mi, Cin Ali kitapları vardı. Sonrasında bir ara kayboldu gibi.
Evet, o dönemi de hatırlıyorum. Fakat sonrasında tekrar bugün gündemde ve varlar. Şimdi oradaki çalışan görevli bayandan, çok cici bir genç bayan, gerçekten harika bir bayan ve o da kendi bölümüyle ilgili olarak çalışıyor. Son derece güzel bir tanıtım yaptı bana ama dediğim gibi detaylar için gidip gezmeniz ve orayı birebir görmeniz çocuklarınızla birlikte mutlaka yapmanız gereken bir hareket olur. Çok daha keyfine varacağınız, çünkü düşünemeyeceğiniz kadar renkli, birçok materyalin olduğu, görsel birçok materyalin olduğu, oyun alanlarının olduğu, yani deneyimlenmesi gereken bir müze, öyle söyleyeyim. Ve çocuk yaştaki herkesin de böyle bir müzeyi, böylesine emek verilmiş bir müzeyi de mutlaka ziyaret etmesini isterim ben. Evet, şimdi şu şekilde müze ve kütüphane iki ayrı şekilde çalışıyor. Ben bilgilerimi çok atlayarak size aktarmak istemediğim için biraz yardım alacağım. Oradan aldığım bir broşür var elimde. Bakın şöyle Cin Ali, evet, kütüphanesi ve Cin Ali Müzesi'nin şu şekilde iletişim bilgilerinin olduğu bir şey ve şu şekilde hazırlanmış bir güzel broşürü de var elimde. Şöyle önlü arkalı. Evet, çok güzel. Gittiğinizde siz de bundan alabilirsiniz, temin edebilirsiniz oradan. Şöyle izninizle gözlüğümü de takayım. Evet, şimdi çalışma saatleri Cin Ali Müzesi pazartesi günü çalışmıyorlar, kapalılar. Onun dışındaki her gün buradan faydalanabilirsiniz. Sabah saat 10 ve 18 arasında hizmet veriyor. Cin Ali Kütüphanesi de cumartesi ve pazar günü hariç her gün var. Gene sabah 10 ile 18 arasında hizmet veriyorlar. Bülten Sokak'ta, Kavaklıdere, Ankara'da adres olarak bu şekilde vereyim ben size. İnternet sitesinin adresi de www.cinali.com.tr. Buradan ulaşabilirsiniz daha detaylı olarak. Evet, şimdi şu şekilde Rasim Kaygusuz aslında bir ilkokul öğretmeni kendisi ve eşi Remziye Kaygusuz birlikte bu müze kütüphaneyi, pardon aslında Cin Ali'yi tasarlıyor Rasim Bey, ilkokul öğretmeni olduğu için. Sonrasında tabii vefat ediyorlar ve kızları diyorlar ki Nevin ve Nesrin Hanım. Evet, kendilerine buradan selam olsun. Güzel bir hizmete düşünmüş ve hayata geçirmişler. Tabii vefattan sonra bir süre atıl kalıyor bu durum ve sonrasında diyorlar ki ya biz niye bunu böyle yapmıyoruz? Hani babaları emek vermiş, bunu oluşturalım diye düşünüyorlar ve harekete geçiyorlar. Ondan sonrasında bu toparlama işi başlıyor, öyle bir dönem başlıyor.
Bu eski sahaflardan okul kitapları buluyorlar. Eski ders kitapları. Bakın onların hepsi var orada. 1930 yılından itibaren olan, doğru söylüyorum değil mi? Evet, 1930 yılından başlayan ders kitaplarını, eğitim kitaplarını toparlıyorlar ve bu arada bağış da kabul ediyorlar. Yani kitap bağışı olarak eğer yapmak isterseniz böyle bir şeyi de kabul ediyorlar. Bunları toparlıyorlar ve sonra tabii ellerinde işte Cin Ali kitapları da var ama Cin Ali nasıl başlamış, nerede başlamış, ya o kadar sevdim ki ben orayı. Yani o gördüğünüz kitabın üzerindeki o çöp adam aslında ne kadar, nereden başlamış, ne o aslında gerçek hayatı anlatıyormuş. Ne enteresan değil mi? Cin Ali'nin hiç gerçek bir hayattan yapıldığını düşünebilir misiniz? Ben çok şaşırdım açıkçası duyduğumda. Tamamen hani çizgi gibi düşünmüştüm. Hayır, öyle değil. Gerçek bir hayat anlatılıyor kitaplarda. Dolayısıyla bunun gerçekten bir hikayesi var ve yerinde görsel olarak mutlaka görün derim. Sonrasında kitapları toparlıyorlar. Ve tabii köy enstitüsünün de kitapları var. Orada basılmış olan kitaplar da mevcut. Yani geniş bir kitap arşivi var orada gittiğinizde göreceğiniz. Ve birçok kitap da güncel. Yani çocuk kitapları ile ilgili kısmı da güncel kitaplardan oluşuyor. O da çok keyifli bence. Evet, bu şekilde bir kere yani böyle iki katlı bir bina, binanın içinde iki kat olarak düzenlenmiş. Orada bir oyun salonu da var efendim. Belli oyunları oynayabileceğiniz bir yer de var, öyle söyleyeyim. Grup oyunlarının olduğu yer de var. Dolayısıyla bunlarla ilgili orada rehberlik almanız gerekiyor. Evet, ücretli de girişler, tabii öğrenci olarak indirimli. Daha büyükler için, yetişkinler için de farklı bir fiyatı var. Dediğim gibi mutlaka gidip görün ve Cin Ali ile tanışın. O kitaplarda gördüğümüz, okumaya ilk başladığımız yıllardaki Cin Ali neymiş, nereden gelmiş, nasıl bir hikayesi varmış ben çok şaşırdım. Ama buradan hepsini anlatmayacağım. Çünkü yüreğim ister ki, gönlüm ister ki gidin, gözünüzle kendiniz görün. Siz ne görebilecekseniz onu görün. Şimdi ben buradan çok kendi gördüklerimi size anlatırsam eksik olur. Çünkü herkes kendi gözüyle görmeli, kendi gözüyle şahit olmalı ve ne hissedecekse onu hissetmeli. Ama gerçekten çok emek harcanmış, çok iyi niyetle yapılmış, sonsuz güzel, yani çok eşi yok, eşi yok. O kadar güzel bir yer. Mutlaka gitmenizi, orayı ziyaret etmenizi isterim çocuklarınızla birlikte. Çünkü çok özel yapılmış, İçeride birçok materyal var. Yani hiç düşünemeyeceğiniz bir şeyle karşılaşacaksınız. Çok farklı, onu söyleyebilirim.
Evet, bu şekilde Cin Ali Kütüphanesi ve Müzesi Bülten Sokak, Kavaklıdere, Ankara adresinde. Tekrarlayayım adreslerini: www.cinali.com.tr'den iletişim bilgilerine ve telefon numaralarına ulaşabilirsiniz. İnşallah gidip kendi gözlerinizle görmeniz dileğiyle diyeyim. Buradan hepinize sevgi ve selamlarımı ileteyim. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.